Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin, Trump'ın Türkiye'ye atadığı elçiye bir bakalım. Yani eskiden mekanik öyle işliyordu. Şikayet ediyordunuz ABD'ye, burada askeri darbe tertipliyorlardı falan.
Şurada bir şey söyleyebilir miyim?
Bir gelsin.
Konuyu değiştirmeden şurayla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Sen küresel lider olamazsın diyor. Özgür Özel'in demesiyle küresel lider olmuyor. Dünya liderlerin demesiyle olunuyor ki dünya liderlerin hepsi Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın küresel bir lider olduğunu kabul ediyorlar ve tüm aslında bu konuda efendim okuyup yazanlar da kabul ediyor. Bu kadar net.
Bu net. Hocam ben de tam onu, konuyu geçmedik aslında. Küresel liderlerden dünyada bir numara şimdi Trump değil mi? Trump Türkiye'ye Erdoğan'la ilişkileri iyi diye özel büyükelçi atıyor.
Yani.
Yani sen bırak elçiyi.
Şimdi Tom Barrack neden, bakın şimdi bu şu anda aslında tarihi bir anı yaşıyoruz.
Tom Barrack. Açıklamasına gelelim. Evet.
Açıklamasına bakalım. Ne diyor?
Murat ona gelelim ama önce şunu bir söyleyelim. Şunun üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Tom Barrack Türkiye'ye niye atandı? Şimdi Hilmi'nin dediği şeyden dolayı. Biriniz diyorsun ki sen küresel lider değilsin diyorsunuz. ABD Başkanı diyor ki Erdoğan'la çok iyi anlaşacağını düşündüğüm için bir adam atıyorum bölgeye diyor.
Evet.
Evet. Aynı kültürden, aynı kafa, yani
Aynı kültürden, aynı kafadan ve Suriye özel temsilcisi olarak da görev yapacak.
Evet. Olarak atanıyor aynı zamanda.
Ve dün akşam Tom Barrack bu mesajı attı Murat. Biz de birkaç gündür programımızda seninle konuştuk. Bu adam kimdir, nerelidir, niye biraz daha sempatik geliyor Türkiye'ye diye.
Evet.
Bence onu boşa çıkarmayacak bir açıklamaydı.
Evet. Şimdi Batı bir asır önce haritalar, mandalar ve çizilmiş sınırları dayattı. Batı'nın müdahalesinin dönemi sona erdi. Bakın bu o kadar tarihi bir konuşmadan bahsediyoruz ki.
Ne diyor değil mi bu adam?
Batı'nın müdahalesi. Şimdi bir kere kendisi aslında burada büyük bir pişmanlık olduğunu ifade ediyor. Çünkü yani bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle de son 25 yıldır Irak işgaliyle, Afganistan işgaliyle beraber Orta Doğu'da bir şeyi dizayn etmeye çalışıyordu. Bu açıklama Trump'ın aslında Riyad'da yaptığı açıklamanın sonrasında geldi. Trump Riyad'da ne dedi? Artık Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu herhangi bir yeri dizayn etmek, oranın kültürlerini değiştirmek için olmayacak. ABD artık böyle bir ABD olmayacak. Evet. Yeni bir ABD var. ABD'nin askerleri bundan sonra ABD'nin ulusal çıkarlarına bir tehdit olduğunda ancak harekete geçecek.
Zaten bu vatandaş da Trump'ın arkadaşı ve adamı.
Şimdi bunu teyit ediyor.
Amerikan Büyükelçisi ne demek yani Türkiye'deki Amerikan eski ortağı.
evet. Eski ortağı aynı zamanda. Evet.
Bu arada
Bu cümle de çok önemli. Türkiye, Körfez ve Avrupa'nın, bakın bu sefer tabii
hepsini madde madde gidelim mi Murat? Hepsi çok önemli. Sen dün geceden beri sosyal medyada görüyorum.
evet.
Açıklamanın üzerinde duruyorsun. Bekir Hocam, Sykes-Picot Suriye'yi ve bölgeyi emperyal kazanç için böldü. Siz de böyle alabilir miyim? Beraber konuşalım. Bu hatayı bir daha yapmayacağız diyor. Suriye konusunda da şimdi bugüne kadar nasıl bir değişikliği ifade ediyor bu? Bir yandan da şimdi orada bir kuzeyinde bir sorunumuz var. Suriye'nin kuzeyinde bir problemimiz var.
Evet.
PKK, YPG hikayesi ne olacak, ne bitecek?
Kuzeyinde değil sadece. Batısında ve güneyinde de var. Çünkü Suriye'nin sadece eğer Kuzeyinde dediğimiz zaman eksik olmuş oluyor. Çünkü Suriye
Nerelerde etkili YPG başka?
Hayır, Dürzi meselesi ve
Ha, Dürzi diyorsunuz.
güneyde var. Bir de batıda evet Alevi Nusayri meselesi de var.
Lazkiye'deki Alevi meselesini kastediyor. Meselesi.
Evet, ben ne bileyim, Türkiye'den bakınca Suriye'deki en büyük problemin,
Çünkü onun arkasındaki güçler işte burada göndermeyi yapıyor. Batı'nın müdahalesi diyor. İşte onların isteğiyle zaten tekrar bunlar
Türkiye'den bakınca Suriye'deki en büyük problemi siz daha iyi biliyorsunuz Suriye doğumlu birisi olarak, ama benim gördüğüm, ben o kuzeydeki problemi, diğer yerlerdeki problemlerin daha rahat aşılabileceğini düşünüyorum.
rica ederiz.
Yani Dürzilerle veya diğer yerde, ama YPG problemi direkt ABD ile bağlantılı olduğu için.
Hem öyle hem de örnek teşkil edecek.
Dürziler, bir izin verir misiniz?
Buyurun.
Dürziler daha çok İsrail'le bağlantılılar. Yani o İsrail'le ilişkili bir problem Suriye'de.
Evet.
Ama kuzeydeki YPG PKK bugüne kadar ABD'nin temel resmi teziydi. Burada ben bu adamlara devlet kurduracağım dedi. Tabii.
Evet.
O açıdan değerlendiriyorum.
Evet.
Bu bittiğini gösteriyor. Bakın diyor ki Sykes-Picot'a atıf yapması da çok tarihi bir şey. Neden? Çünkü biz bu hatayı bir daha yapmayacağız diyor. Bu aslında önce batılı olarak, kendisi de Batı'nın bir parçası olarak ortaya koyuyor. Çünkü Sykes-Picot çizildiğinde bunda ABD'nin hiçbir şeyi yoktu zaten. İngilizlerin ve Fransızların.
Fransızların.
Yani bu Avrupa'nın aslında yaptığı bir şeydi. ABD aslında bu açıklamayla şunu söylüyor zımnen. Biz Birinci Dünya Savaşı öncesindeki ABD'nin konumu neydi dünyada? Hatta Birinci Cihan Harbi'ne Avrupa'yı desteklemek için girmek istemiyordu. Eğer Almanya'nın tahrikleri olmasaydı belki girmeyecekti Wilson'a kadar.
Trump da bunu söylüyor.
Yani Wilson öncesi Amerika'ya dönüş. Yani Amerika daha güçlü, daha refah içerisindeki bir Amerikan toplumu ve bütün Orta Doğu'da ve dünyada daha saygın bir Amerika. Gerçekten de Wilson'la beraber Wilson'a kadar böyle bir dönemde ABD açısından, dünya halkları açısından ABD'nin şeyi buydu, imajı buydu.
Tabii.
Aslında Trump diyor ki bu hatayı bir daha yapmayacağız derken bütün o günahı Batı üzerine, bir Batı'nın bir parçası olarak üstleniyor ve diyor ki bu hatayı aslında İngilizler ve Fransızlar yapmıştı.
Evet. Star yaptı. Biz de onu taşımıyoruz artık.
Biz de artık onu taşımayacağız diyor.
Bekir Hocam, şimdi evet. Suriye'yi iyi bilen birisi olarak bu açıklamayı biz de şey mi düşüneceğiz? Dün sosyal medyada ben de konuşurken insanlar diyordu ki bir yaptıklarına bakalım. Çünkü artık sütten ağzı yandı insanların, ama o Trump'la birlikte paradigma değişimini hala çok içine sindiremeyenler var. Sizce bu Suriye'de ciddi anlamda bir dönüşümün önünü açacak bir gösterge, bir delil olarak değerlendirilir mi?
Hayır, bir uğraş var ama bu evet yani daha henüz daha evet o onun için oldu demek erkendir.
Uğraş var.
Çünkü Trump'ın burada yani parantez içinde yeni ittifaklar doğması gerekiyor. Demin de Murat Bey çok güzel bir noktaya temas etti. Yani Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya nasıldı? Belli ülkeler güçlü ve yönetiyordu dünyayı. Böyle bölünmeler yoktu. İsteyen böyle efendim bir Orta Doğu'ya adam geleceği zaman böyle elini kolunu sallayarak şimdiki gibi hadi ben kuzeyde bir devlet kuruyorum. Batı'da Gazze'de ayrı bir devlet orada. Öyle bir şey söz konusu değildi. Yani bir ittifaklar vardı.
Bütün dünyada ve dolayısıyla kendi aralarında bir paylaşım vardı.
Ve monarşiler vardı.
Yani paylaşım vardı derken soruyordur. Yani ben buraya girebilir mi? Buradan bir şey isteyebilir mi? O zaman anlaşma gereği yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman böyle gir çık. Ama şimdi ne oldu bu Sykes-Picot dediğimiz? Ufacık devletler olmadı. Yani bir mezhep devlet oldu. Bir ırk bazında devlet oldu. Adam tutuyor diyor ki siz diyelim şimdi Dürzilere. Dürziler kimdir? Ne kadar nüfusu biliyor musunuz değerli hocam? Bakın 470 bin. Bütün şehrin yani o kendilerinin Dürzi diye. Bunların içinde 470 binin de içinde Arap var. Yani Dürzi olmayan Arap var. İçinde Hristiyan var. Bir de Dürziler var. 470. Siz oraya devlet yapmaya çalışıyorsunuz.
Suveyda'ya.
Süveyda, evet.
Evet.
Şeye gelelim. Sahildeki toplam bakın sahildeki şehirlerin, Nusayrilerin Araplarla, Hristiyanlarla nüfusu 2,5 milyon.
Evet.
Siz oraya devlet yapacaksınız. Şeye gidelim.
İşte o geride kaldı diyor şimdi Amerika Birleşik.
Fırat'ın doğusunda, pardon, Fırat'ın doğusunda 6 tane şehir var. Hepsinin nüfusu 4,5 milyon. Peki bunu siz nasıl bir devlet yapacaksınız?
Ya ben anlıyorum tabii ki.
Buyurun. Ama orada da Halep sadece bak. Halep şehri.
Evet, Suriye'den biraz çıkıp genel olarak şöyle söylüyorum.
Peki buyurun.
Yani şunu anlıyorum insanların ABD'den gelen açıklamalara mesafeli davranmalarını ama ya ben bugüne kadar hiçbir ABD Büyükelçisinden yalan, doğru bilmem böyle bir şey duymadım Murat.
Bu netlikte bir asla.
Bu paradigmayı yok mu sayacağım?
Bu tam anlamıyla bir paradigma değişikliği.
Diyor ki adam, Trump'ın vurguladığı gibi batılı müdahalecilerin Orta Doğu'ya uçup dersler verdiği günler geride kaldı.
Uçuk. Bunu Riyad da söyledi.
Evet.
Yani Trump bunu herhangi bir yerde söylemedi. Suudi Arabistan'da yani Orta Doğu'nun kalbine gitti ve Riyad'da dedi ki artık hiçbir şekilde size nizam vermek için gelen bir ABD ile karşılaşmayacaksınız dedi. Peki bu Trump'ın gerçek niyeti mi? Evet, bu gerçek bir niyet. Çünkü ABD'nin güçlenmesini isteyen bir liderden bahsediyoruz. Bugün dünyada bakın Trump'ın söylediği en temel şeylerden biri. 2 savaş yaptık, 6 trilyon dolar kaybettik. Biz ne kazandık dedi.
Ne kazandık diyor.
Evet. Hiçbir şey kazanmadık. ABD'yi güçlü yapmak istiyorsanız birincisi ekonomisini güçlendireceksiniz. İkincisi bölgedeki imajını düzelteceksiniz.
Evet.
Şu halde Gazze'de bu yangın devam ettiği sürece, Irak'ta, Afganistan, bütün bu vaziyet varken bölge halklarının ABD'ye olan sempati göstermesi mümkün mü? Ama Trump'ın ancak böyle bir çıkışla bu işi artık 100 yıl önceki noktasına tekrar döndürebilmenin ilk yolu bu bir hatalı dönemdi ve bu hatalı dönemde batılı emperyal politikalar hakimdi.
Ve bunu
Artık biz Orta Doğu'ya böyle emperyal bir şeyle bakmıyoruz diyor.
başka bir model geçti. Bir dakika hocam. Hilmi hocam, senin itirazın var mı bu işe? Güveniyor musun? Bu açıklamayı nasıl görüyorsun? Nasıl okuyorsun?
Yani ben ihtiyatlı temkinlikten yana birisiyim. Hele de Amerika Birleşik Devletleri olunca ancak çok kıymetli, çok tamamen paradigma değişiminin gösterdiği bir şey. Temel olarak şunu söylüyor.
Diyor ki biz daha önceki buradaki toplumların kimlerin yaşadığına falan hiç bakmadan kendi çıkarlarımızı önceleyen bir yaklaşım içerisinde biz oralara bir kendimizce bir nizam vermek istiyorduk. Bunun için çabaladık ve tarihsel gerçekliği olmayan, efendim topografik olarak hiçbir anlamı olmayan cetvelle çizilmiş şeylerdir aslında bakarsanız bu sınırlardır.
Sykes-picot'ta bunlar da olduğu gibi.
Dolayısıyla biz artık böyle yapmayacağız. Toplumlara saygı duyacağız. Toplumlara saygı duyarak işbirliklerini geliştireceğiz diyor. Aslında işin özeti bu. Bir taraftan da tabii Trump ticaretini yapacak. Kendi iç cephesini tahkim edecek. Nasıl biz kendi iç cephemizi tahkim ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve hedefiyle.
Evet.
O da kendi iç cephesini tahkim edecek. Aslında Trump uzun zamandır Sayın Cumhurbaşkanımızı taklit ediyor. Yani kendi müesses nizamıyla da mücadele ederken diğer o süreçlerde de öyle bir taklit görüyoruz.
Bakıyor Erdoğan nasıl yapmış diyor bu sivilleşmeyi, bu şeyi.
Tabii yani Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza saygısı da ondan geliyor. Ha Trump bugün öyle der, yarın başka türlü der mi diyebilir. Ama bakıldığı zaman orada zaman zaman bizim ilişkilerimizin gerildiği dönemlerde bile bir saygısı söz konusuydu.
Var.
Şu an gelinen netice itibariyle Sayın Erdoğan dünyanın dört etkili liderinden birisi. Bu şey değil. Yani hamaset değil. Bu herhangi bir işte olayı saptırmak, değiştirmek falan değil. Herkes bunu tespit ediyor. Devlet adamları tespit ediyor. Siyaset bilimciler, uluslararası ilişkiler uzmanları, gazeteciler, sanatçılar, herkes teslim ediyor.
Hatta dış basın da öyle diyor. Dışarıdaki prestijle içerideki sorunları mı çözecek? Yani şunu söylüyor adam. Dışarıda bir ivme yakalamış, ciddi bir ivme. İçerideki etkisi ne olur diye Avrupa basını da tartışıyor.
Aslında bakın içeride de çok öyle bir problem yok. Şu suni problem, Ekrem İmamoğlu problem falan. Ekonomi evet biraz kırılganlığımız var ama oradaki temel sebepler de daha farklı nedenlere dayanıyor.
Ekonomide bir problem var.
Bugün işte bir süre önce işte yüksek faizli bir ekonomik modele geçildi. Daha dün onu savunanlar bugün bu tefeci faizi demeye başladılar.
İşte bir reklama gidelim, bu da önemli. Şimdi Yeni Şafak'ın manşetinden bahsediyorsun herhalde. Yeni Şafak bugün bayağı bir sert bir manşet atmıştı. Bu arada Özgür Özel bugün diyor ki Yeni Şafak'ın patronu diyor Berat Albayrak diyor. Soy isim Albayrak diye.
<laughs> İlahi Özgür Özel ya.
O Albayraklar başka. Yani Berat Albayrak başka.
Yani ne yazık ki Türkiye'nin muhalefet lideri, Türkiye'nin büyük bir medya grubunun kime ait olduğunu bile bilmiyor.
Soyadı Yani bunu söylemek gerekiyor. Eğer siz bu derece olaylara vakıfsanız Özgür Bey, ne CHP Genel Başkanlığı, siz bir gazetede muhabir bile olamazsınız. Şimdi bizim muhabirler bana dese ki aynı mı diye, kalkıyorsunuz diyorsunuz ki soyadlar aynı falan.
Bir de kendisi.
Ya bir künyesine baksın ya Yeni
Ya
Ay
Şafak'ın, acaba hangi gruptur?
ama künyesine bakılır mı Murat? Sen bu ülkede ana muhalefet liderisin. Yani sen bunları bilmiyorsan bu dengeleri, şu gazeteler, mazteler, seni stajyer olarak almayız biz <laughs> bu kuruma, onu söyleyelim.
bir de ben güvercinler adına da kendisini şiddetle kınıyorum.
Reklamlar.
Posta güvercinliğini kötü saydı. Ben barış güverciniyim dedi.
Peki.
Reklamlar.
Oysa ki posta güvercini.